De bölgesel olarak değil de komple Karadeniz'i, Akdeniz'i, diğer denizlerimizi temsil edebilecek şekilde çalışmalar yürütmeye çalışıyoruz. Saha çalışmalarında da yeni geldik. Ee, Karadeniz'de mikroplastik kirliliği her yerde olduğu gibi maalesef burada da var. Mikroplastikler ismine de münhasır biliyorsunuz. Küçük boyutlu mikroplastikler. Bunlar mikron boyutundaki mikroplastikler. Bunlar endüstriyel ürünlerde küçük olarak mikroplastik boyutunda, yani mikron boyutunda üretilen ürünler de olabiliyor. Ya da daha çok mesela gündelik hayatta kullandığımız plastiklerin parçalanmasıyla da oluşabiliyor. Bu parçacıklar doğada kolay kolay ortadan kaybolmuyorlar. O nedenle doğada varlıklarını uzun süre sürdürüyorlar ve doğa üzerinde de pek çok olumsuz etkiler oluyorlar. Biz yaptığımız yeni bir çalışmada Karadeniz'de ve Akdeniz'de, sahillerde ve deniz suyundaki mikroplastikleri karşılaştırdık. Karadeniz'de mikroplastik kirliliğinin çok daha fazla olduğunu bulduk. Bu bizi gerçekten üzen bir durum oldu. Ee, tabii bunun çözümüne yönelik artık çalışmaların yapılması elzem boyutlara geldi. Evet, Karadeniz için korkulan oldu. Mikroplastik miktarı her geçen gün daha fazla artıyor. Bizim yıllık yaptığımız çalışmalar da var. Bizde eskiden örneklediğimiz su örnekleri var. Son on yıla baktık. Yıllara göre mikroplastik parçacık sayısında ciddi bir artış oluyor. Bu mikroplastikler de en çok balık larvalarının, mesela en sevdiğimiz hamsinin larvalarının diyetlerine girebiliyorlar. Plankton gibi davranıyorlar ve balıklar bunlarla besleniyorlar. E daha sonrasında balıklar da e, yalancı olarak bir tokluk hissediyorlar ve beslenemiyorlar. Mideleri tıkanıyor, ölüme sebep oluyor. Tabii bu da ne oluyor? Balıklar büyüyemiyor, sayıları azalıyor. E, hamsi fiyatlarının artışıyla karşımıza çıkıyor diyebilirim. Karadeniz'de, Doğu Karadeniz'de endüstriyel olarak mesela Batı Karadeniz'e göre daha düşük olduğu için burada mikroplastiğin daha az olacağını tahmin ediyorduk. Ama Tam aksine Doğu Karadeniz'de mikroplastik kirliliği çok ciddi boyutlarda olduğunu fark ettik. Bu bizi şaşırdı. Daha sonra bu bizi şeye yönlendirdi. Acaba nehirlerden gerçekten çok ciddi bir girdi mi var? Bunun üzerine nehirler üzerine bir çalışma yaptık ve baktık ki gerçekten herhangi bir nehir örneğinde mikroplastik örneğine rastlamadığımız örnek yok. Hepsinde var. En küçüğünden en büyüğüne. Kayda değer Sakarya Nehri'nden Çoruh Nehri'ne kadar yirmiden fazla nehirde çalışma yaptık ve gerçekten üzücü boyutlara ulaşmış. Her yerde mikroplastik kirliliği var artık. Şimdi tabii nehirlere bakıyorsunuz. Nehirlerden nasıl mikroplastik giriyor biliyorsunuz. Hepimizin evinde çamaşır makineleri var, kurutma makineleri var. Kullandığımız bütün kıyafetler artık e, yapay tekstil ürünleri ve bunların içinde fiberler var. Her bir çamaşır makinesi yıkamanızda siz ister istemez mikroplastikleri doğaya salıyorsunuz. Bunu önleyemiyorsunuz ve e, atık su arıtma tesisleri bile bunları ayırt ede, e, parçalıkları ayıramıyor sudan. Bu da ister istemez ne kadar siz bu suları ayırmaya çalışsanız da temizlemeye çalışsanız da mikroplastikleri önleyemiyorsunuz. Sayısını azaltabiliyor evet ama maalesef girdi oluyor. Bu gerçekten korkulan bir durum. Yani belki tekrar organik kullanmaya dönmemiz gerekiyor. Belki artık mikroplastikleri hayatımızdan, plastik kullanımını hayatımızdan olabildiğince azaltmamız gerekiyor. Çünkü bunun temizleyerek ortamdan uzaklaştırılması gibi bir durum artık söz konusu değil. Artık ortama girdiler. Artık bizim davranışlarımızı değiştirmemiz lazım. Daha çok, çok sefer kullanabileceğimiz ürünleri tercih etmemiz lazım. Şu an biliyorsunuz herhangi bir gıda ürününde plastik ambalaj var. Şu an içtiğimiz suda, çocukların içtiği sütlerde, maden sularında, dağların üst zirvelerinde, insan elinin değmediği diye düşündüğünüz her yerde mikroplastik var. Artık bunun önüne geçemiyorsunuz. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? Tek kullanımlık şişe almayacağız. Herkes bir cam şişesi olacak. Cam şişesinden suyu içecek ve dolduracak. Yani alışkanlıklarımızı değiştireceğiz. Torbanın parayla satılması bu işi evet belli bir boyuta kadar azalttı ama eskisi gibi kese kullanımına dönmemiz lazım. Ya da herkesin sırt çantasıyla gezmesi lazım. Toplumun alışkanlıkları değişmediği sürece bizim bu plastik kirliliğinin önüne geçmemiz gerçekten çok zor.